Selam dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, Jungle Lee Sin yapacağız. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve bizim bu takım ne? Zed niye üst koridor gitmiyorsun canım benim ya. Bir düzgün takım gelmiyor ya. Türkler bir de bunlar bildiğim kadarıyla. Aynen, Kral gitmiş. O ne lan?
Bugün zorlu bir sınav.
De solo'da Vayne var. Onun kasmaması gerekiyor da.
Nabızlarımız
Ki sen Zed'sin yani, her türlü onu halledersin ama diyecek bir şey bulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Aslında bota gidebilirim. Bedava kill var sonuç olarak. Yani kaçmazsa eğer
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Sessiz adımlar.
Bir rakibi katletti.
bir kill aldık. Daha doğrusu çaldık desek daha iyi ama.
Bir an
Lee Sin güçlü karakter ve ben nereye W attım otomatik. Otomatik niye öyle atıyorsun W'yu oyun? Çarpı basalım ya. Gelecek yine zaten.
Bugün zorlu bir
Lan bu W bana kalkan vermesi gerekmiyor mu? Bir bakalım hemen iki saniye uçtan. Koruma güdüsü hedefi koruma atılır. Buraya vardığında yakındaki bir rakip varsa Lee Sin iki saniyeni at. Ha, kalkan kazanır ve demir yürüdü. Ha tamam. Anlamadım, çaktırmayın.
Bir an
Allah Allah. Neyse çözeriz onu da ya. Sıkıntı yok. Ha, aldık.
mücadele.
Rakip katledildi.
Yani kalkan.
Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında.
Çarpı atalım, canımız dolsun.
Bir an bile harcama.
Aslında bir yandan da boşalttık gibi ama neyse. Şunu keseyim, bota gideceğim.
Nabızlarımız Bugün zorlu bir sınav.
Tamam aldı. Çalmadım. Q'yu attım, beklettim.
Sonsuz mücadelemiz.
Niye? Hiç sormayın.
Kule saldırı altında.
Tamam, arkamdan şey geliyor.
Tek değil kusur. Bir an.
Rakibi katletti.
Golaydı. Hadi hadi sizi korudum, hadi hadi iyisiniz yine.
Geliyorum.
Şimdi bu bunu kesmiş.
Ejder ortaya çıktı.
Bunu kestiyse benim kırmızıma gitmiş olma ihtimali nedir?
Aman vermiyor.
Bu, bu matematik sorusu. Gitmemiş. Tamam, ben o zaman kırmızı alıyorum. Sonra efendime söyleyeyim.
Geliyorum. Şu şampiyona saldır.
Çarpımızı da atalım. Drive'ın Reis'e gidelim.
Orta kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Geliyorum.
Ultim yokmuş, ultim yokmuş. Helal. W, W yok mu la?
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ona.
Buraya kadar.
Gitti yala. Niye böyle oldu la? Minicik canlan olsun, neyse bizim Yasuo beş bir. İyi iyi iyi, güzel güzel güzel. Ben ejder alayım ya, alırız herhalde. Kaysa gelir mi? Gelmez diye düşünüyorum.
Şu veya
Ya oyun dalga geçme benimle ya. Çok saçma olmuş bu şey ya. W illa böyle mi atmam lazım şimdi benim ya?
Yalnızlar
Q'ya giremedik yine.
Üst kule saldırı altında.
Daha hadi la öl.
Ejderi katletti. Bakire saldırı ortaya çıktı.
Hmm, Gazonova. Karşı Vayne nasıl, ne durumda? sıfır iki. Tamam gidelim o zaman.
Üst kule rakibin kulesi yerle bir oldu. Şu şampiyona saldır. Geliyorum.
Altında.
Eğer yani.
Bir rakibi katletti.
Ulan yine bana öldün manyak.
Ruhun
Belki de Yasuo ölmemek, öl-, ölmemek. Ölmek istememiştir. Doğru mu dedik lan? Doğru dedim.
nabızları hızlanıyor. Sessiz
Alt kule saldırı altında. Geliyorum.
Ya oğlum bu oyun niye hep böyle bir canlarda bırakıyor ya? Bota gidelim base atmadan bir.
Herkesin
Bir selamun aleyküm diyelim. Ölürsek ölmüş oluruz. Ki öleceğimi ölürüm büyük ihtimalle de.
Alt kule saldırı altında.
Öldüm de.
Seriye bağladı.
Kezix Allah razı olsun he. Öldükten sonra ulti atıyor ya Allah'ım ya. Senin ben kafanı.
Orta kule saldırı altında. Yerle bir oldu. Orta kule saldırı altında. Katledildi.
bir an bile harcama.
Kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Eğer yani.
Geliyorum.
Bu zorlu bir sınav olacak.
Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Çok rahat kestik ya.
Orta kule saldırı altında.
Sessiz adımlar.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Duyularını geliştir.
Rakip katledildi.
Of ölüyordum az kalsın. Az kalsın ölüyordum. Minik canla kaçtım.
Rakip katledildi.
Bir an bile harcama.
Lee Sin güçlü hero ya. Giriyorsun elektrik veri baba. Ha, solo'da oynuyorsan karşında Darius falan vardır. Ne bileyim Garen vardır. O zaman yenilmez alırsın da. Jungle oynuyorsan
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
en güzeli Yıldırım baba. Ani hasar atıyorsun çünkü gank dediğin zaman. Daha iyi oluyor, daha keyifli, böyle zevkli, daha böyle hoş.
Başla. Seriye bağladı.
Takımından biri katledildi.
Hadi görüşürüz.
Aman vermiyorsun.
Allah Allah. Zed göstermeseydin ya reis. Oğlum niye oyunu bu kadar erken bitiyor ya?
Yıkıldı. Saldırı altında.
Ama ama galiba adamlar çok çabuk er şey yapıyor ya. on dakika bile değil yani. dokuz dakika falan video büyük ihtimalle de. Barnak, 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 barnak. Ee, bunu atar mıyım bilmiyorum ama böyle işim çıkarsa ben video yetiştirememiş olursam atarım artık, yapacak bir şey yok. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.